Merhaba arkadaşlar, bugün bir otele geldik, İzmir'e geldik yani. Size oteli tanıtacağım. Biz D bloktayız.
Evet.
D blok yazıyor burada.
Evet. Tabii şöyle gelirken buradan geçelim aşkım.
Arkadaşlar bu otel çok büyük. Şu evleri falan göstersene otelde.
Evet. Göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada normalde bir tane de birçok spor alanı var ama araçlarıyla gelen çok olduğu için büyük ihtimal onları kullanıma farklı bir amaç için kullanmışlar. Normalde burada bir basketbol sahası var.
Evet.
Basketbol sahasına da araçlarını koymuşlar.
Mesela şey de var.
Voleybol sahası da var.
Voleybol sahası da var. Ama o kumda böyle atmalı falan.
Evet. Şimdi şuradan geçelim İlkimnur.
Burada havuz var.
Evet, oradan orayı bir gör.
Bizim otelin havuzu yani.
Bizim oda şeyleri.
Evet.
Her iki bloğa bir tane çocuk havuzu ve yetişkin havuzu koymuşlar.
Havuz. Evet.
Büyük havuz da ayrı bir yerde.
Evet. Çocuk havuzu ayrı yani.
Orada ayrı. Orada mesela şey yok. Burada şey yok. Aquası yok.
Evet.
Kaydırağı falan yok ama diğer yerlerde kaydırağı var.
Ama aqua diğer havuz.
Evet.
Havuz.
Burası bizim bloklarımızın, odalarımızın önünde.
Biz bu arada 3. bloktayız.
Evet. D bloktayız.
D bloktayız ama
Tamam, buradan böyle devam edelim İlkim.
hı?
Şöyle şuradan çıkalım.
Böyle. Şurada çocuk havuzu var.
Evet. Burası da C blok.
Burası da A blok herhalde.
C blok. Devam et şöyle.
Burada mı D?
Evet.
C?
Şimdi birkaç tane de bar var. Bir tanesi pool barın, bir tanesi burada. Şöyle şeyi de gösterelim.
Neyi? Var mı?
Şu. Mesela D blok yazısını görebiliyor musunuz bilmiyorum. Denize sıfır zaten. Gel denizi de gösterelim İlkim de buradan. Şöyle geç.
Şuradan geçelim.
Evet, geçelim gel.
Burada televizyon
Evet, şöyle bloğun bir tanesini gösterelim. C blok yazısıyla beraber.
koyuyor.
Aynen.
Bak burası var.
Aynen. Burası da bir pool bar daha. Ama şeye işte C bloğun oradaki C blok ve D blokta kalanlar için bir pool var. Burada evet denizimiz var.
Deniz var.
Denizde sıfırdı zaten.
Bazı restoran ya.
Böyle devam edelim.
Şurada da ada var.
Evet.
Benim kardeşimin ismi Ada ya. Ada var.
Evet, kardeşin ismi adı olduğu için ona da uygun oluyor.
Evet. Yani adayı bence adaya götürelim.
Böyle devam edelim. Evet, iki üç tane şey var.
Evet.
Restorantı var. Değil mi? Bir tanesi büyük restoran. Yani öğle ve akşam yemeklerinin yendiği. Bir tanesi snack restoran.
Snack restoran.
Evet. Bir tane de kahvaltı var. Mesela ana restoran burada. Biz biraz önce kahvaltımızı yaptık ve çıktık.
Bir tane daha var mı şey olarak bunun gibi?
Var. Arka tarafında bir tane daha vardı.
Var.
Evet, o hani hamburger falan
Ha evet orası.
verilen yerler vardı ya.
Aha, anladım.
Ondan orası. Şöyle göstereyim.
Bu yerde mesela kum var, niye?
Burası.
Çünkü burası şey denizin olduğu yer.
Bu, evet, burası sahil kenarı.
Böyle şey yapmışlar buraya, şey banklar falan.
Evet. Geceleri şey, evet, ışıklandırma falan oluyor değil mi?
Ayrı bir güzel oluyor ışıklar. Mesela palmiyecilerin ışınlar falan üstlerinde ışıklar yanıyor ağaçların.
Aynen. Biz videoyu biraz geç çektik arkadaşlar. Çünkü önce bir otele bir uyum sağlayalım dedik. Hemen başladığımız birinci gün çekmek istemedik.
Buralarda ışıklar.
Aynen.
Çünkü niye
Şöyle restoran, bu birinci bölümü.
yorgunduk?
Ön tarafı birinci bölümü, arka tarafında bir bölümü daha var. Burası da ikinci bölümü.
Şurası da var. Yorgun olduğumuz için çekememiştik.
Evet, hemen çekememiştik.
Ama bugün çekiyoruz.
Aynen. Burada bir,
Bugün üçüncü günümüz zaten. Buradan 5 gün kalacağız. 6. gün çıkıyoruz.
aynen. Burada bir pool var daha var.
Var bir tane oldu. Şurada eğlence oluyor.
Evet.
Buraya mesela var.
Animasyonlar oluyor aynen burada.
Şu an kaydıraklı havuza ve çocuk havuzuna ve büyük havuzuna geldik. Burada 3 tane havuz var.
Evet.
Bir tanesi çocuk havuzunun, diğeri büyükleri anne baba havuzu, diğeri de orta çocuk havuzu.
Aynen.
Kaydıraklar orta çocuk havuzu. Şurada.
Şuradan gidelim İlkim, gel.
Buradan gidelim.
Şöyle oradan döneceğiz zaten, gene geliriz. Oradan dolanıp geliriz.
Zaten gene havuzda yüzerken video çekeceğim.
Aynen. Burada da yine bir şey var.
Telefonu sokarsan telefon şey olur baba.
Pool bar bir tane daha var burada.
Evet, bak burada yatabilirsiniz.
Aynen.
Neyse. Şurayı göstersene otelin şeyi.
Bu otelin girişi arkadaşlar şöyle.
Royal Beach Hotel.
Evet, Royal Beach Hotel diye.
Otel yaz.
Şurada.
Şuradan devam edelim.
Tam oradan devam edeceğiz de şuraya şöyle bir alayım.
Oradan zaten geliniyor.
Evet, buradan. Biz biraz etrafı daha iyi gösterelim diye.
Havuz. Kahvaltı yer.
Aynen. Biz biraz daha yolu uzattık arkadaşlar, etrafı gösterelim diye.
Ve şöyle burada da oteller var.
Gel. Şu barın içerisine girelim istersen, gel.
Bardan mı geçelim?
Şeyden. Sinek restorantın içerisinden girelim. Şöyle ben de.
Şuraya oturmuşuz herhalde ilk geldi.
Aynen. Dün İlkim biraz aqua'da tabii oynadı. Değil mi İlkim?
Yüzmeyi de öğrendik yani.
Ya. Öğrendin mi?
<laughs> Ben büyük havuz izlemiyorum arkadaşlar, anne havuzunu. Ama kaydıraklı havuzda falan yüzebiliyorum.
Sanki anneni gördüm İlkim.
Nerede?
Karşıda. Adaş'ı da gördüm. Gel. Gel.
Evet, onlar orada.
Gel.
<laughs>
Geç önden geç sen.
Kapanmış şu an.
Aynen. Burada bir tane de disco var. Geceleri açık diskoyu gösteriyor ama biz pek fazla şey yapmıyoruz. Gitmiyoruz aynen. Kaydırakların olduğu yer. Buradan çıkıyoruz kaydırak.
Mesela ben bu bütün kaydıraklardan kaymıştım arkadaşlar.
Evet, şöyle şuradan devam edelim. O parkı da gösterelim, normal parkı.
Parkı da var. Çocuklar mesela buradan kaykay orada gelirse burada da var tuvalet.
Şuradan şöyle geçelim. Şu aynen. Şu buradan devam edelim İlkim.
Nerede?
Şu amfinin olduğu yeri gösterelim.
Ha, Alp'in neresi?
Böyle gel.
Alp'in neresi? Burası mı Alp'in?
Evet, normalde burada da bir sahne var.
Burada ne oluyor?
Burada da mesela bir gösteriler burada da oluyor.
Ha evet, buralı insanlar.
Buraya aynen. Burada da başka bir eğlence türü oluyor.
Burada şey yapıyorlar. Burada kızlar dans ediyor, anneler babalar falan izliyor gibi.
Evet. Aynen.
Burada da şey çocuk parkı.
Burada da çocuk parkı var. Buranın ışıklandırması falan gece çok güzel oluyor. Şu denizi buradan da alalım. Gerek ki. Arkadaşlar burada hemen yan tarafta şuradan çıkış var. Burayı ayırmalar güzel olmuş. Normalde küçük çocuklar falan tehlikeli olabilirdi.
Herkes şu an mesela çılgınca yüzüyor dalgalarda.
Evet. Denizi de çok temiz.
Evet.
Zaten mavi bayraklı. Girince kontrol etmiştik. Bakmıştık.
Mesela ben şey yapmıştım. İlk başta girmiştim, tamam mı? Ondan sonra ne yaptım biliyor musun? Birkaç tane taş topladım. Ondan sonra taşlarımı yıkadım.
Evet. Biraz
Ama hiç kabuk bulamadım, deniz kabuğu.
deniz kabuğu buluruz.
Ama hiç bulamadım.
Demek ki şanssız günündeydin İlkim.
<laughs> Bütün otellerde vardı aslında, biz gittiğimizde bakıyorduk, buluyorduk ama bu sefer burada yok. Gidelim annemizin yanına gidelim mi?
Gideceğiz. Şu an şey kapalı.
Şu an bu kaydıraklı havuzun yeri. Ben burada parmağım ucum geliyor sanki.
Evet, şu an kapalı. Belli bir saatlerde açılıyor.
Şu an yapma saati olduğu için saat.
Evet. Burası büyük havuz.
İsteyenler kişiler buraya bu otele gelsin.
Gel buradan geçelim İlkim. İnsanları rahatsız etmeyelim.
İsteyen kişiler bu otele gelsin.
Akşam yemeğinde, bugün öğlen yemeği sırasında yeniden iç restoranda bir video çekeceğiz. Bak, gördüm gördüm.
Hı. Bak orada.
Çünkü şeye gideceğiz. Ne onun adı? Yakın ki yakın dedik. Efes'e gideceğiz değil mi bugün?
E pas ne ya?
Efes. Efes antik bir yer.
Ha şey.
Orada güzel yerler var.
Bir dans etme gibi yer.
Tarihi tarihi yerler var. Yok dans etme yeri değil. Tarihi yerler var.
Hı.
Oraya gideceğiz. Oradan da Meryem Ana Kilisesi'ne gideceğiz. Meryem Ana evine gideceğiz.
Oha.
Oraları gezeceğiz. Akşama geleceğiz. Öğle yemeğinden sonra oraya çıkacağız.
Hı.
Tamam mı? Yine öğlen yemeğinde görüşürüz.
Yani. Görüşürüz arkadaşlar.
Restoranda o zaman görüşürüz.